Hepinize merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Yine Minecraft oynuyorum. Normalde bu video kameralı olacaktı ama kamerada bir problem oldu. Bunu dışarıda gördüm, aldım eve. Lamaları vardı ama öldürdüm. Ve kendisi eve geldi yani. Lamaları da dışarıda boş boş kalmışlardı. Şimdi ikinci videodan en son evimiz böyle kaldı. Şuralara meşaleler koydum. Onun dışında evin altında kömür madeni bulmuştuk. Ben oradaki kömürleri temizledim. Buradan aşağı falan kazmıştım. Aşağı kazarken öldüm. Ee, lav vardı bak aşağıda, görüyorsunuz değil mi? Bir dakika, ben burayı kapatayım yoksa e, kurban falan gelip ölür orada. Buraları temizledim. Bu videodaki amacım demir bulmak. Demir bulursak belki maden yaparız. Şimdi o ikinci videoda girdiğim madeni arayacağım gidip. Buralarda bir yerdeydi herhalde. Yani yanlış hatırlamıyorsam da. Burada değil ya. Şurası mı? Bir buraya bakalım. Şurada bir sandık gibi bir şey gördüm. Sandık gibi bir şey mi? Zaten sandık gördüm. Hemen gidip içine bir bakalım. Ne? Altın kılıç mı? Bunlar ne? Demir parçası. Bu demir parçalarından demir yapabiliyoruz mu? Eve gidip bir de... Bir dakika, ben sandığı da alacağım. İşimize yarar. Hadi gidelim, şu demir parçalarını demir yapmaya çalışacağım. Bilmiyorum olacak mı? Olursa iyi olur. Ben bu arada ikinci videodan sonra evin üstünü de şöyle yaptım. Hani daha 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 kolay göreyim akşamları. Aa, demir oluyor. Aa, bir tane eksik ya. Üç tane olması için bir tane eksik.
Abi ben
Bu da güzel. Ben öldüğüm için kazmalarım falan gitti. Bir sürü kazma yapmıştım. Bunlarla idare edeceğiz artık. Bir de kalkan yapalım. Şöyle koyuyorduk. Bir dakika, bu değildi. Şundan bir tane şuraya. Heh. Kalkanı böyle erken yapmamız çok iyi oldu. Videonun başında da çok iyi başladık. İnşallah böyle devam eder. Galiba dışarıda yanıyor. İskelet sesini duyuyorum da siz duymazsınız büyük ihtimal. Yani videoda sesi gelmiyor.
Biz birazcık taş kıralım. Taş kazalım. Evimizin altı zaten taş yeri oldu. Bu arada buradan da e, gitmiştim. Demir bulmayı denemiştim. Bulamamıştım ama. Bir de şunları da bulmuştum evimin altında. Birazını pişirdim, birazı kaldı. Bu bakırlarla ne yapılıyor bilmiyorum. Bunları buraya hızlı hızlı nasıl koyuyoruz ben öğrenemedim. O yüzden böyle yavaş yavaş koyuyorum. Hmm. Bu bize yetmiyor yani. Bizim bir alana ihtiyacımız var. Ha. Ha. Bir uyumamız lazım. Şimdi evimizi büyütmek gerek. O yüzden ben odun kazma, odun, odun, odun kırmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir odun kastık. Ben bayağı iskelet sesi duyuyorum ya. Bir sürü odunumuz oldu. Evi ne tarafa doğru uzatayım? Böyle mi uzatsam evi? Olabilir gibi ya. Şimdi bayağı sustum oyunu oynarken, oyuna daldım. Bir sürü bir sürü köylü sesi geliyor. Nerede?
Anam, çok korktum bir anda.
Abi koru, koruyun beni, koruyun beni.
Tabii efendim.
Bun, bunlar niye geldi?
Hayda. E olmadı. Bak bak geliyorlar, yaklaşıyorlar, duyuyorsun değil mi? Duy, duymuyorsunuzdur belki. Abi bunlar niye geldi şimdi? Ben bir de arkamda durmuş üçü birden böyle izliyor. Bak bak. Bak şöyle göstereceğim. Ben bunlara bulaşmazsam giderler mi? Hayda. E, gidin hadi. Bir daha gelmiyor. Bir de arkamda durmuşlar. Sanki benim dönmemi bekliyorlar. Ben dedim bir anda niye bu kadar fazla şey sesi geliyor. Köylü sesi. Köylü de değiller. Şöyle şuraları kapatayım. Ben bunlara savaş açsam bunların hepsi gelip şey yapar değil mi? Toplanır. Hmm. Olmadı ama. Bir dakika. Oğlum evi bastılar, sizin hiç haberiniz yok. Gezinin öyle beleş yaşayacak yer buldular. Şimdi evimizi genişlettik. Ama ben bu sandığı buradan kaldırıp buraya mı götürsem acaba? Ya da yatağımı mı oraya götürsem? Hiç bilemedim. Yatağımı oraya götürsem. Şimdi yatağı al buradan. Şunun yerine koy. Buraya yatağı koy. Şunu kır. Kırdık bunu. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Yani bu videoda pek fazla bir şey yapamadım ama ilginç şeyler oldu. Yani altın kılıç buldum, demir parçacıkları buldum. Şu ne deniyordu onlara ya? Baskıncılar böyle geçerlerken silahlarını bana doğrulttular falan. Yani ne oluyor pek anlamadım. Şimdi onlara saldırı yapsam komple toplanıp bana saldırırlar diye düşünüyorum.
Ee, Onun dışında dördüncü bölümde daha fazla şey yaparız. Belki kameralı bile olabilir yani o video. Kamera işini halledersem. Abone olursanız bir de like atarsanız sevinirim. Bir de yorumlara daha neler yapayım, yani Minecraft'ta daha neler yapayım ya da daha ne gibi videolar gelsin. Bir de video güzel mi olmuş kötü mü olmuş onu da yazarsanız sevinirim. Onun dışında pek fazla bir şey demeyeceğim. Hadi görüşürüz, bay bay.